Merhabalar, günaydın. Ben e, üniversite eğitimimi alırken arkadaşlarımla dışarı çıktığımızda ve yine dışarı dışarıda olma hissi de yetmediğinde şey derdik, bir dışarısı daha var. Oraya çıkalım. Oraya çıkmak istiyoruz. Ama bir türlü bulamazdık. Buna biraz sonra geleceğim. Konum minimum enerji, maksimum düzensizlik. Başlığım bu aslında, konum bu değil. Bu bir fizik kanunu ve çok basitçe hiç detaya girmeden size iki üç cümleyle anlatacağım. Hepimiz, hepimiz için geçerli, tüm evren için geçerli. Bizden en ufacık atoma kadar geçerli. İster kabul edin, ister etmeyin, ister inanın, ister inanmayın. Bu bir şekilde bu noktaya varıyor. Hepimizde bir iç enerji var ve biz ve tüm madde iç enerjisini minimuma indirmek, indirerek maksimum düzensiz bir konuma geçmiş oluyor. Yani içimizdeki enerjiyi her atom gibi dışarıya doğru vermek istiyoruz. Bunu yaparken de maksimum düzensiz bir konuma geçmiş oluyoruz zaten. Dolayısıyla bu yüzden e, baskıcı sistemler yıkılmaya mahkum. Önce iç enerjisi mümkün olduğu kadar çıkar, ta ki önündeki duvarı aşabileceği kadar. Sonra duvarı aştıktan sonra bir kaos, sonra yavaş yavaş bir denge ve en sonunda kararlı bir dengeye ulaşır. Ee, dediğim gibi dolayısıyla baskıcı sistemler her zaman yıkılır ve çalışmaz. Dolayısıyla baskıcı olmayan sistemlerde e, iç enerjisini atacak alanlar buldukları için e, daha uzun süre daha dengeli bir şekilde var olabilirler. E, biz de doğamıza aykırı yaşadığımız için e, veya sosyal kaygılarla yanlış seçimler yaptığımız için, yönlendirildiğimiz için bir şekilde içimizdeki enerjiyi biriktiriyoruz. Ta ki önümüzdeki duvarı aşacak enerjiye ulaşana kadar. Sonra onu atlıyoruz ve kaos ve sonra denge. Benim de işte fizik mühendisliğinden heykele geçiş hikayem tamamen bu. Ee, ben fizik mühendisliğinden heykele niye geçtim? Benimki bir diyalog arayışıydı. Farklı bir diyalog arayışı. Ben eşyayı ve mekanı diyalog aracı olarak kullanmak için geçtim. Dil değiştirmek için geçtim. Ee, ve bunu yapmaya çalışıyorum. Şimdi bu bahsettiğim eşya ve mekan aracılığıyla diyaloğa bir örnek vereceğim. Ee, yaptığım işlerden, Moda'da yaptığım sokak işlerinden biri, ağaca ağıt. Ee, benim bir köpeğim var, Paşa. Ee, Paşa'yla her gün iki defa gezmemiz gerekiyor. Sabah akşam. Gezmekten de büyük zevk alıyorum ve rotamız üzerinde e, kaldırımın kenarında her, her kaldırımda olduğu gibi ağaç için yerler ve sıra sıra ağaçlar var. Ve onların arasında bir tanesi kesik. Yani önceden kesik olduğunu düşünüyordum. Sonra öğrendim, öğrendim ve aslında çürümüş o ağaç.
Ee, ve orada bir boşluk var. Gide gele gide gele insanlar yanından geçiyorlar ve farkında değiller oradaki boşluğun. Gide gele dedim ki ben burada gördüğümü, bu boşluğu, bu mekanla yaptığım diyalogta e, gördüğümü insanlara aktarmak istiyorum. Ve bir heykel yaptım. Ve oraya koydum. Ağaca ağıt. Bu heykel Moda halkıyla çok iyi diyalog kurdu. Ee, yanından geçen hemen herkesle arkadaş oldu. İnternette çok fotoğrafı paylaşıldı. Özellikle biraz sonra geleceğim, çocuklarla diyaloğu çok iyiydi. Fakat sokak işlerinin e, doğası gereği bir ömrü vardır ve o da normal eserler gibi değildir. Çok kısadır. Sokağa iş koyuyorsanız şunları kabul etmeniz gerekir. Oradan alınabilir, çalınabilir, biri boyayabilir, otorite kaldırabilir. Birisinin arazisidir, sevmez alır. Üzerini boyar, her şey olabilir. Bir sokak sanatçısıysanız buna çok fazla üzülmeyeceksiniz. Tabii ki üzülüyor insan ama en azından isyan etmeyeceksiniz. Ee, ve haliyle buna da olan o oldu. Demircinin bir tanesi bunu aldı, çalındı yani. Şimdi tabii hafif bir üzüldük ee, ama kabullendik. Fakat Moda halkı e, mahalleli Kadıköy Belediyesi'ne bu konuda yüklendi. Yani heykelimizi niye korumadınız diye. Şimdi özellikle şunun altını çizmek lazım. Heykelleri toplumlar korur. Avrupa'daki yüzyıllar, yüzyıllardır dayanan heykeller zabıta veya polis tarafından korunmamıştır. Ee, dolayısıyla bu toplumsal kültürle alakalı bir şeydir. Ve hani Türkiye zaten e, heykel konusunda çok sıcak bakan bir ülke değil. Dolayısıyla çalınması da gayet normaldi. Fakat dediğim gibi e, belediye yüklendiler. Belediye beni aradı ve dedi ki biz almadık. Güzel. <laughs> Biliyorum zaten sizin almadığınızı dedim. Dedi ki arayalım mı? Dedim ki erimiştir o. Yani çoktan erimiştir. Ama çok istiyorsanız arayın. Bir tweet attılar ve onlar retweet, retweet, retweet. Sonra bir süre sonra bir hanımefendi tweet attı Halkalı'dan. Dedi ki heykeliniz bu mu? Bir bahçede, Halkalı'da sitede. Polisi aldık gittik. O da apayrı bir hikaye. Hiç girmeyeceğim. <laughs> Aldık heykelimizi ve döndük yerine koyduk. Sonra tekrar çalındı. Modalı bir hanımefendi bulmuş, aldı, bize telefon, belediye telefon açmış, belediye bana telefon açtı. Gecenin bir vakti heykeli aldık, tamir ettim, gittim yerine koydum, bir daha çalındı. Sonra bir daha çalındı. Dördüncü çalınışı. Dördüncü çalınışında zabıtanın eline geçmiş. Zabıta belediyeye götürmüş. Belediyeden bana mesaj geldi. Burada çalışmaya başladı diye. Bir yaka kartı takmışlar. <laughs> Ve e, gittik yerine koyduk. iki üç vandal hareket dışında, yani tekmeleyenler veya işte çekiştirenler dışında bir daha çalınmadı bu heykel. Zaten betonla yere koyduk artık. Ve <laughs> ve e, çalınma sırasında ve sonrasında iletişimi devam etti bu heykelin. Mesela çalındığı sırada bir tane küçük hanımefendi internetten böyle bir kampanya başlattı. E, bu internetten bulduğum bir fotoğraf. Ve e, bu şekilde geldikten sonra bu fotoğraflar çoğaltılabilir, gerçekten onlarcası var. Ee, önünde bu şekilde eğilip aynı hareketi yapan büyük bireyler de var, olgun bireyler de var ama daha çok çocuklar var. Bu benim e, ya da şunu da anlatayım. E, sonrasında belediyeden bir gün telefon açtı. Amacım da oydu zaten. Oraya bir haya-, şey, ağaç diktirmek. Ve belediyeden telefon açtılar, dediler ki biz buraya mevsimi geldi, burada yaşayacak ağacı da bulduk, ıhlamur ağacı dikeceğiz. Büyük bir heyecanla gittim heykelimi sökmeye. Ee, söktüm <laughs> ve şu anda ağaç dikiliyor. Manzara şuyken, ben heykeli sökerken Moda halkı tekrar toplandı. Nedensiz bir şekilde heykel kaldırılıyor diye. Telefonla işte internete koymak üzere hemen hazırlandı. İşte niye çekiliyor falan, niye kaldırılıyor bu heykel. Ve e, sonra bir yaşını almış bir beyefendi geldi. Dikim ekibine, belediyenin ekibine dedi ki ne yapıyorsunuz? Adamlar haklı gururla dediler ki ağaç dikiyoruz. Dedi ki dikemezsiniz. Bu heykeli buradan alamazsınız. Dediler ki heykeltıraşı burada. Hani onun da haberi var. Biz bir ağaç dikeceğiz bunun yerine. Baktı dedi ki o da alamaz. Bu heykel artık bizim dedi. Ve çok şaşırdım. Bir kere yani hani biri bana bir şey yapamayacaksın dediğinde ilk defa hayatımda gururlandım. Ve adam yani beyefendiyle artık ağaca ağıt arasındaki ilişki arkadaşlık ilişkisine dönmüştü. Ben de onun gibi düşünen modalılar için e, onlara yeni bir arkadaş bırakmak istedim ve ağaca sevinci yaptım. Teşekkür ederim. Ve şu anda o diyaloğuna devam ediyor. <laughs> Görüldüğü üzere. Ve böyle eline çiçek bırakanlar da oluyor. Şu anda ağaca sevinç orada. Bu benim mekanla yaptığım, yaptığım eşyanın da diğer insanla yaptığı diyalog çeşidinde bir örnek. Bu mekanın ve eşyanın aracı olarak, iki insan arasındaki diyaloğu aracı olarak kullanılmasına bir örnek. Fakat ben bunun bir ilerisi daha olduğunu düşünüyorum. Yani bir dışarısı daha var. Direkt mekan ve eşyayla diyalog kurulabilir. Ben buna inanıyorum. Bunu da malzemeye bakış açımı anlatarak kısaca size açıklamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz hepimizin bildiği üzere bu toprakta ne varsa, hangi elementler, hangi atomlar varsa biz onlardanız. Aynı yapı taşlarımız onlar. Onlar biziz, biz onlarız. Buna biraz sonra geleceğim. Bu adamlar bizden çok yaşlı. Yani bir, bu atomlar, e, bizi oluşturan elementler bizden çok yaşlı. Yani şunu söyleyebiliriz, güneşte oluşamayacak kadar ağırlar. Dolayısıyla büyük bir yıldızda oluşmuş olmaları gerekir. Ve e, milyarlarca yıl içerisinde bir şekilde işte süpernova olabilir, kuyruklu yıldız olabilir, bir şekilde buraya gelmişler. Yani bir demir atomunun yolculuğunu, hayatını hayal bile edemeyiz. Adamın on milyar yıl yaşında olma ihtimali var. Ve onun hayat algısına göre bir salise sayılabilecek zaman biriminde bir insanın vücuduna giriyor, bizim yapı taşımızı oluşturuyor ve biz ölüyoruz, adam için bir saniye bile değil. Dolayısıyla biz oyuz, onlar biz. Dolayısıyla biz onlarla iletişime geçebiliriz. Fakat bunun yolu insan gibi konuşmak değil. Bunun yolu onun içindeki bilgiyi anlamaktan geçer. Dolayısıyla bunun yolu on milyar yaşında bir adamdan bahsediyorsak bunun yolu bizim onun dilini öğrenmemizdir. Bu durumda e, <clears throat> bu durumda diyalog, yani mekan veya eşyayla direkt diyalog bu bağlamda mümkündür. Toparlayacak olursam, benim malzemeye bakış açımdan e, ve bu üzerinde düşündüğüm mekanla ve eşyayla diyalog konusundan benim çıkarttığım şudur. Ben biraz anlıyorum ama konuşamıyorum ve diyor ki siz artık ne kadar küçük olduğunuzu öğrenin. Yöntemlerinizi sorgulayın. Çünkü bu dünya için konuşuyorsak dünyanın umursadığı biz değiliz. Dünyanın umursadığı onu hayatta tutan güneş. Fakat bizim umursadığımız dünya olmalı. Çünkü bizi hayatta tutan dünya. Yani artık çevreci olup doğaya ve hayvana iyilik yapıyorum diye, e, iyilik yapıyorum anlayışından kurtulmamız gerekiyor. Yani e, olay onlara yapılan bir iyilik değil. Dünya üzerindeki tüm hayatı bir defa sildi, sonra biz doğduk. Ve emin olun bizi de çok rahat bir şekilde siler. Sonra bizden yüz binlerce yıl sonra yeni doğan, ilk doğan e, zeki canlı nesli der ki çok eskiden insanlar varmış. Artık yöntemlerimizi sorgulayalım ve çevreci olmaya kendimize yaptığımız bir iyilik olarak bakalım. Doğaya yaptığımız bir iyilik olarak bakmıyorum. Teşekkür ederim. Ben daha düzensiz bir <laughs>